Efendim merhaba. Haftanın son programında birlikteyiz. Bu programda artık büyük bir kavgaya dönüşmüş olan, büyük bir çatışmaya dönüşmüş olan, karşılıklı olarak ağır suçlamaların ana kaynağı olan 128 milyar 300 milyon dolar nereye gitti sorusunun peşinde olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Efendim ana muhalefet partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptırdığı afişler vardı. Türkiye'nin her yerine ya da şöyle bir şey söyleyeyim, kendisinin de güçlü olduğunu düşündüğü belediye başkanlıkları açısından ve belediye hizmetleri açısından her yere ve CHP'lerin il başkanlıklarının olduğu her yere afişler astırmışlar idi. 120 milyar dolar ne oldu sorusu. Bunun üzerine savcılık harekete geçti hepimizin bildiği şekliyle ve Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlaması ortaya çıktı. Tabii ki hukukçular da merak ediyor. Açıklamanın kaynağını acaba hangi eksene oturtulacak? Buradan Cumhurbaşkanı'nın neden hakaret suçlaması yapılmakta? Bu görülecek. Bakacağız bunun hukuki çerçevesine. Savcının birisi buradan böyle bir suç unsuru bulamadığını ifade etmişti. Valilik kararıyla kaldırılmıştı o ilden afiş. Fakat savcı daha sonra kendi kararından vazgeçtiğini medyada okuduk. Efendim o da aynı şekilde Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasında bulunmuş. Şimdi doğal olarak işte bütün bu tartışmalar yürüyüp gidiyor. Ben ne düşünüyorum biliyor musunuz? Eğer stratejik olarak AKP bu CHP'nin astırmış olduğu bu 128 milyar dolar nerede afişlerinin üzerine bu kadar sert gitmeseydi, bunları sürekli indirme peşinde koşmamış olsaydı eğer, iş bu boyutlara tırmanacak mıydı? Bu önemli bir soru. Bu çok önemli bir soru. Muhtemeldir ki bu boyutlara tırmanmayacaktı. İşte bu konuşmayı yapmadan önce de internet üzerinden de baktık ki bu sefer Cumhuriyet Halk Parti aynı afişi ve aynı söylemi mecliste asmış. Meclise efendim sunuyor. Şimdi herkesin gözünün önünde. Yani uzun sözün kısası öyle görünüyor ki bu kavga devam edip gidecek. Tabii bu arada Cumhuriyet Halk Parti Genel Başkanı'na, yani ana muhalefet partisinin genel başkanı hakkındaki fezleke meclise gönderildi. Dokunulmazlığının kaldırılması talep ediliyor. Bunun sonucu olarak mahkemeye verilebilir. Hatta hakkında hapis kararı çıkarılabilir. O zaman bu işin sonu nereye kadar gidecek? Dünya buna nasıl tepkiler gösterecek? Acaba buradaki fezlekenin gündeme getirilmesi zamanlama açısından bu afişlerle mi ilgili, bu paranın hesabının sorulmasıyla mı ilgili, bu paranın peşine düşünülmesiyle mi ilgili? İşte bütün bunların hepsinin de Ucu açık. Bu soruların ucu açık. Tabii hiç kuşkusuz ki yanıtların da ucu açık, yanıtlar da problemli. Yani hem burada bir matematik aklı kullanarak yanıtlar verilebilir ama aynı zamanda da komplo teorileri kurularak, kurgulanarak da bunlara yanıtlar verilebilir. Bütün bunların hepsini bize zaman gösterecek. Şimdi üzerinde duracağız tabii. 128 milyar doları efendim kim eritti, nasıl eridi, bu 128 milyar dolar kimlere gitti? Dün akşam 3 ayrı kanalda bu konu tartışılıyordu. 3 ayrı kanalda toplam 7 ekonomistten bu sorunu, bu problemi dinledim. Oradan kendime göre aldığım notlarım var. Şimdi efendim internet ortamında ya da sosyal medya ortamında bu parayla ilgili ilginç hesaplar yapılıyor. Bu ilginç hesaplardan birisi şu. 29 Mayıs 1453 tarihinde İstanbul fethedildi. O günden bugüne kadar geçen süre, matematik olarak geçen süre hesap edildi. Ve bu sürede bu 128 milyar 300 milyon dolar acaba günde kaç lira kenara atılmış olsaydı birikerek o günden bugüne kadar gelirdi. Yapılan hesap bu. Efendim gün hesabı o günden bugüne kadar yaklaşık olarak 207.300 gün geçmiş. İşte böldüğünüz ve çarptığınız zaman ortaya çıkan sonuç şu: gün başına 617.123 dolar kenara atılmış olsaydı efendim bu para birikmiş olurdu. Bunun bankacılara böyle bir hesap yaptırsak onlar da şunu söylerlerdi bize. Acaba bu paraya faiz ödenseydi o günden bugüne kadar ne olurdu? Şimdi dolayısıyla bakın bu kadar büyük bir paranın kaybından söz ediyoruz. Şimdi bunun üzerine Cumhur Reisi Tayyip Bey'in açıklaması şöyleydi. Dedi ki Mart ayında tutturmuşlar, şu kadar para nerede? O kadar para hepsi bu milletin hazinesinde ve Merkez Bankası'nda. Kaybolan bir şey yok. Eğer kayıp varsa bunlar sizdedir. Şimdi Ekonomi Bakanı hatırlayacaksınız Berat Albayrak, yani Damat Bey, Instagram hesabından istifasını açıklarken ne demişti? At izinin it izine karıştığı, hak ve batılı ayırt etmenin zorlaştığı böyle çetin bir zamanda diye anlatıp sonra bitirirken de şunu söylemişti: Allah sonumuzu hayır eylesin. Tabii bu o dönemde çok konuşuldu, çok tartışıldı. Sonra Naci Ağbal Bey geldi. Efendim bir süre kaldı. Sonra bir anda O da görevden ayrıldığını aynı şekilde sosyal medya üzerinden ifade edip bir de sonunda beni görevden aldığınız için Cumhur Reisi'ne size minnettarım, çok teşekkür ederim devletlum dedi. Peki medyada ne konuşuldu? O günden bugüne kadar medyada şu konuşuluyor. Naci Ağbal Bey'in bu 128 milyar doların efendim ne olduğu, kime satıldığı şeklinde oradaki ekip arkadaşlarına bu konuda bir araştırma yapın, bir bakalım ne olmuş diye ifade etmiş olmasının Cumhurbaşkanlığı katına aksetmiş olması, yansıtılmış olması diye söyleniyor. Tabii bunların hepsi dedikodu. İleride işte kendisi açıkladığında bunu göreceğiz. Şimdi efendim, Cumhur Reisi bu para sizde yani halkta derken ama AKP'nin başka aktörleri, örneğin Nurettin Canikli Bey 128 dolar nereye gitti sorusuna yine kendisi sosyal ortamdan attığı tweetlerle cevap verdi. Kaç? Toplam 11 maddeydi değil mi onun verdiği cevap? Öyle anımsıyorum. Çünkü alt alta madde madde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye sıralamıştı. İşte şimdi ekonomistler dün akşam da bunu yorumladılar. <coughs> Özür diliyorum. Ekonomistler bunu yorumladılar. Nurettin Canikli'nin 128 milyar dolar nereye gitti sorusuna verdiği yanıtlar açısından şu, toparlanmış efendim. Karar Gazetesi de toparlamış da o konuşmaları. Ekonomi uzmanı Uğur Gürses demiş ki, yurttaş TL'den kaçıp altına yöneldi. Biz de onların milli paradan kaçışına dövizde tanzim satış yaparak yardımcı olduk. Ve Uğur Gürses diyor ki, bu içerikteki bir açıklama çok kötü. Başka bir ekonomist Ömer Rıfat Gencal, dalgalı kur rejiminde merkez bankaları piyasa fiyatından talep edene döviz satmaz. Canikli dövizlerin doğrudan Merkez Bankası tarafından satılmadığını da itiraf ediyor. Evet, peki ne diyordu Canikli? Merkez Bankası devlet bankalarına bunu satmış ya da bir devlet bankasına satmış. Onlar da piyasaya vermişler. O zaman şöyle bir soru var gündemde. Bunu acaba Merkez Bankası ile o devlet bankaları arasında bir alıcı mı? Yani bir aracı mı? Bunu aldı, bankalara aktardı, bankalarda sattı. Yoksa doğrudan doğruya bankalar mı buradan aldı? Peki bu alan ve satanlar arasındaki bu iş ve işlemden birileri haberdar oldu mu? Eğer birileri haberdar olduysa şimdi probleme bakar mısınız? Buradaki problemin çözümü havuz problemlerinin çözümünden daha zor hale geldi. Benim ilkokul, ortaokul öğrenciliğim sırasında havuz problemleri diye problemler vardı. Allah'ın belası problemlerdi. O problemleri genelde öğrencilerin 9'da 9'u çözemezdi. Zaten matematikten sınıfta çakmamızın da sebebi olurdu o problemler bizim.
Bu da aynı şekilde böyle bir ağır problem. Şimdi şöyle düşününüz. Birilerinin haberi olduysa ya da aracılar olduysa ne oluyor? Bakın, bunlar ellerindeki büyük paralar, Türk liraları. Döviz, şimdi söyleyeceğim. Damat Bey göreve geldiyken işte dövizin fiyatı neydi, bıraktığında neydi? Şimdi gelindi 4.59'lar civarında, işte piyasa, biz bunu 5 civarında tutacağız diye çaba harcanıyor. Piyasaya para sürülüyor. Elinde büyük Türk liraları olanlar giriyor. Onları alıyor, topluyorlar. Ondan sonra 8 liraya, 8,5 liraya geldiğinde yeniden satılıyor. Bak aradaki dalgalanmalarda. Arada kazanılan ve kaybedilen paraların miktarına bakar mısınız? Bak demin söyledim, bir daha söylüyorum. İşte o sosyal medya ortamında yapılan hesaplardan güne 29 Mayıs 1453'ten bugüne kadar kenara para konsa her gün 617.123 dolar konduğu zaman ancak bu para yapılıyor. Bu parayı bir de 128 milyar 300 milyon doları 83 milyona bölüyorlar. Kişi başına ne gelir diye. Kişi başına yaklaşık 12 bin dolar para veriliyor. Kişi başına, aile başına değil. Peki şimdi böyle bir para <laughs> olmuş olsa ve dağıtılmış olsaydı Türk halkına bakın neler olurdu. Yine Karar Gazetesi'nin toplamasından söz ediyorum. İbrahim Turhan sormuşlar. Demiş ki o da 128 milyar nerede sorusunu firmalar dövizle borçlarını ödedi. Yabancı çıktı diye yanıtlamanın anlamı yok. Kimin talimatıyla hangi yoldan kime satıldı? Yani Nurettin Canikli Bey'in işte söylemiş olduğu 11 maddeden söz ediyorum ya, bak bütün ekonomistler bunları yorumluyorlar. Diyor ki kimin talimatıyla satıldı peki bunlar? Şimdi Cumhur Reisi demişti ya hayır bunlar içeride. Bak halbuki kendi elemanı ne diyor? Hayır diyor, bunlar satıldı. 128 milyarın satıldığıyla ilgili bir itiraftır bu. Yine bir ekonomist Yalçın Karatepe diyor ki ne yerli ne de yabancı. Hiç kimsenin Türk lirasına ve ekonomiye güvenmediği ancak böyle güzel özetlenebilir. Çünkü onun söylediği bir husus var Canikli'nin. İşte söylediği hususu şöyle toparlıyoruz şimdi. Dün akşam da anlatılanlardan. İstanbul seçiminin yenilendiği Haziran 2019 sonuna kadar 22 milyar dolar veriliyor. Şimdi bu derlemeler kimle ilgili? Bu derlemeler Uğur Gürses'le ilgili Merkez Bankası'ndan çıkan paraları, buharlaşan paraları anlatıyor. Efendim diyor ki 2019 yerel seçimler öncesinde iktidar partisi siyasi otoritenin emriyle Merkez Bankası döviz rezervlerini arka kapı yöntemiyle kamu bankalarına aktararak piyasaya örtülü satışla eritilmeye başlandı. Çok güzel.
Buna ek olarak, yani o 22 milyar dolara ek olarak kamu bankalarında döviz varlıklarını yaklaşık 3 milyar dolar erittiler. Böylece 2019 yerel seçim sürecinde siyasi direktifle kamunun 25 milyar dolar döviz rezervi erittiği kayda giriyor. 2019 Kasım'ında satılan dövizlerin bir kısmı yerine konuyor. Böylece satılan kısım 12 milyar dolara geriliyor. Şimdi Nurettin Canikli Bey'in de söylediği bir şey vardı. Diyor ki yabancılar 12 milyar dolar aldı gittiler. Bakın bu önemli bir itiraf. Efendim şimdi gelelim 2020 Şubat'ında 10 milyar dolar daha satılarak toplam azalış 28 milyar dolara çıkıyor. Mart, Nisan, Mayıs derken efendim bu satışların sonucunda 20 milyar dolara ulaşıyor eritilen tutar. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül'de eritilen tutar 100 milyar dolara ulaşılıyor. Mayıs, Ağustos yaklaşık 8 milyar dolar daha satılıyor. Sonuçta gittikçe efendim paralar eritiliyor. Uğur Gürses topluyor bütün bunların hepsini. Diyor ki toplam 102 milyar dolar döviz satıldığı Merkez Bankası'nın uluslararası rezervler ve döviz likiditesi tablolarından hesaplanabiliyor. Peki 128 milyar dolara neden ulaşamadık? 102 milyar dolarlık bir döviz satışı var. Bir de Merkez Bankası'na giriş olması gereken döviz kazandırıcı işlemlere verilen reeskont kredilerinden gelen kabaca 25-26 milyar dolar var. Bunlar da eritildiğinden 125 milyar dolara ulaşıyoruz. Fazlası da var diyor. Kamu bankalarının sattığı ve hazine tarafından üstlenilen 12 milyar dolarlık satış, bunları da eklersek diyor 140 milyar dolara ulaşıyoruz. Peki efendim, şimdi düşünüyoruz. Haklı olarak soruyorlar sorular, işte dün gece de soruldu sorular. Efendim bu satışlar kimlere yapıldı? Hangi kurdan yapıldı? Şimdi bütün bunların hepsinin açıkça Türk halkıyla paylaşılması gerekir. Paylaşılsın ki o afişler sokaklardan indirilsin, efendim ana muhalefet partisi de bunun peşine düşmesin. İşte grup toplantılarında da bütün bunların hepsi konuşulacak, edilecek. Nurettin Canikli'nin o sosyal medyadan attığı tweetlere bakarsanız orada yazdıklarına şunu görürsünüz. Diyor ki 128 milyar doların diyor 36 milyar dolarıyla altın alındı diyor. İthal edilmiş yani bunlar. Ve bu altınlar diyor Cumhuriyet altını işte bilezik benzeri yatırımcı aracı olarak diyor Türk halkının evindedir. Kendisi söylüyor bunun. 75 milyar doları da diyor Türkiye'deki bankalarda gerçek ve tüzel kişilerin hesaplarında durmaktadır.
Özel sektör 43 milyar dolarlık yurt dışına olan döviz borcunu ödemiştir. Yabancı portföy yatırımcı demin söyledim 12 milyar doları satın alarak yurt dışına çıkarmıştır. Merkez Bankası tüm döviz satışlarını piyasa fiyatından gerçekleştirmiştir. Ucuza dolar satıldığı iddiası diyor yalandır, yanlıştır. Oysa ki bütün konuşmacılar, bütün ekonomistler, işte dün akşam ifade ettim size 7 kişiyi dinledim efendim 3 farklı kanalda. Onların hepsi de yine Nurettin Canikli Bey'in açıklamış olduklarının üzerinden yine Merkez Bankası'nın yani resmi efendim sitesindeki yayınlanmış olan hesap, kitap, döküm, grafik, bütün bunların hepsini ekranlara yansıtarak Nurettin Canikli Bey'in söylediklerinde çok büyük bir çelişki olduğunu açık net biçimde de ifade ettiler. Şimdi düşünmek gerekiyor. Yani burada hazine bir zarara uğratılmış. Ancak işte Tayyip Bey diyor ki hayır kardeşim uğratılmadı. Bu külliyen yalan, bu söylenenlerin hepsi demin söyledim. Bunlar burada duruyor bu ülkede. Şimdi bakın şöyle bir hususu paylaşayım sizinle. Birincisi şu. Bizim devlet geleneğimizde Osmanlı'dan itibaren böyledir. Devlet geleneğimizde hiçbir resmi evrak kaybolmaz. Resmi kurumlarda her şey ama her şey bir yerlerde mutlaka muhafaza edilir ve tutulur. Yani bir gün bu 128 milyar dolar meselesi önünde sonunda siyasal iktidar değiştiği, yerine yeni bir siyasal iktidar geldiğinde bu açıklanır, ortaya çıkar. Tekrar söylüyorum, hiçbir şey kaybolmaz. Hiç kuşkusuz ki bugün siyasal iktidar mensupları tabii ki efendim bu paranın tam hesabının ne olduğunu biliyorlar. Şimdi söylüyorum bakın, stratejik olarak doğru olan ne? Stratejik olarak doğru olan şu. Hangi kurumdan ne kadarlık efendim satış yapıldı, kime ne verildi, kime ne alındı? Bu açıkça ortaya konsa, söylense işte bakın bu programdaki konuşmayı da yapmazdık. Televizyonlarda günlerdir de tartışılmaz. Cumhuriyet Halk Partisi o afişleri hazırlatıp asmaz. Savcılar harekete geçmez. Karşılıklı olarak bütün o suçlamalar yapılmaz idi. O nedenle beklentimiz açık net biçimde efendim, beklentimiz bu 128 milyar nerede sorusunun açılımının ne olduğu açık yüreklilikte bu belirtilmeli. Efendim çeşitli şekilde hükümete yakın olan şahsiyetler işte açıklamalar yapıyorlar.
İktidara yakın gazetelere de verilen demeçler var, açıklamalar var. Ancak işte bütün bunların hepsi hem ekonomistler tarafından hem siyasal iktidara muhalif olan partiler tarafından, İYİ Parti de buna dahil olmak üzere, DEVA'sı da, Geleceği de, işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin dışında HDP'si de, bütün herkes bu açıklamalara inanmadıklarını söylüyor, ifade ediyorlar. O halde bir an önce bu kadar çok sıkışılmışlık varken efendim bu konunun bir açığa kavuşturulması gerekir. Çok net biçimde açıklamalar yapılsın, rakamlar ortaya konsun, muhalefetin de sesi kesilsin. O zaman biz vatandaşlar olarak da muhalefete şunu söyleyelim arkadaşlar, yani nedir bu uydurma, nedir bu yalan yanlış hesaplar, niçin siz de bizi yanıltıyor, neden iktidara karşı bizi böyle bir keskin bıçak haline getiriyorsunuz diyelim, diyebilelim. Ya da tersi varsa o zaman Cumhur Reisi de şunu söylesin. Evet, başta Berat Albayrak Bey olmak üzere bu yanlışlıklar yapılmıştır. Bunun sebebi de şudur. Piyasaya daha önce yine iktidara yakın olan ve akıl hocası olan bir iktisatçının söylediği ya da ekonomistin, bilemiyorum nedir efendim, tam vasfı bir şey diyemeyeceğim. Piyasaya efendim Merkez Bankası işte 10 milyar dolarlar, 10 milyar dolarlar vere vere piyasayı, daha doğrusu dövizin ateşini sindirsinler ki görülsün ki Merkez Bankamızda bizim paramız var, rezervlerimiz var. Oysa ki bugün Merkez Bankası'ndaki rezervlerin artık eksi 50 milyar dolarlara falan düşürdüğü söyledi. Dün akşamki konuşan ekonomistlerin yalancısıyım ben efendim. Onlara bir şey söyleyemiyorum. Ben sonra onlar dün akşamki konuşmalar, önüme aldığım notları, efendim bugün işte yine yazılan muhalif medyada yazılanları şöyle bir derleyip toparlayıp karşınıza koymaya çalıştım. Sonuç. İster iktidar partisinin sorumlularının ya da mensuplarının, elemanlarının açıkladığı şekliyle olsun, isterse muhalefet partilerinin açıklamış olduğu şekliyle olsun, gördüğüm bir sonuç var, o da şu. Türk halkı kaybediyor ve kaybetmiş. Kaybetmiş. O halde bu çok büyük bir para. İşte bakın hesaplanıyor. Çok büyük bir para bu. Evet efendim, şimdi bu para gerçekten nerede ve kimler aldı bunu? Asıl büyük sorumuz kaçtan satıldı? Asıl büyük sorumuz o. Peki efendim. Hafta sonu bütün bu hesaplamalarla geçsin sizin açınızdan da önünüze hesap makinelerini alın. Alt alta koyun, toplayın. Evet, İstanbul'un 29 Mayıs 1453 fethinden bugüne yapılan bir hesap var. Ben de diyorum ki oturun 29 Ekim 1923'ten bugüne kadar hesap etseniz ortaya nasıl bir sonuç çıkar? Efendim o da size ev ödevi olsun. Huzurlu bir hafta sonu diliyorum efendim.